Azerbaycan ziyaretimin ardından da Galler'de düzenlenecek olan NATO zirvesi vesilesiyle dört beş Eylül iki bin on dört tarihlerinde Cardiff'te olacağım. Malumunuz olduğu üzere Türkiye ve Azerbaycan'da gerçekleştirilen seçimleri takiben üst düzeyli resmi ilk ziyaretlerin ülkelerimiz arasında yapılması bir geleneğe dönüşmüş durumda. Bu çerçevede Cumhurbaşkanı olarak seçilmemin hemen ardından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sonra ilk resmi ziyaretlerimden birini Sayın Aliyev'in de davetine icabetle kardeş Azerbaycan'a yapacak olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Türkiye ve Azerbaycan tabii şöyle tarihi itibariyle değerlendirdiğimiz zaman gerek kültürel, insani bağlardan, din ve dil birliğinden gücünü alan ve Azerbaycan'ın bağımsızlığını kazandığı günden bu yana sarf ettikleri ortak çabalarla ilişkilerini stratejik ortaklık seviyesine çıkarmış iki dost ve kardeş ülkedir. Ziyaretin vesilesiyle Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev ile gerçekleştireceğimiz görüşmelerde ikili ilişkilerimizi ve işbirliğimizi ilgilendiren konuları tüm veçeleriyle ele alacağız. Aynı zamanda bölgesel ve uluslararası gelişmeler hakkında görüş alışverişinde bulunacağız. Ardından heyetler arası görüşmeleri de yapmak suretiyle Türkiye-Azerbaycan arasındaki gelişmeleri ideal noktada değerlendirme fırsatımız olacak. Ülkelerimiz mükemmel seviyede seyreden ikili ilişkilerinin yanı sıra bölgesel sahiplenme anlayışından hareketle Güney Kafkasya ölçeğinde stratejik girişimlere ve projelere de bildiğiniz gibi imzasını atmaktadır. Bakü-Tiflis-Ceyhan ham petrol boru hattı ve Bakü-Tiflis-Erzurum doğalgaz boru hattı ülkelerimizin enerji alanındaki işbirliğinin en önemli örnekleridir. Bu iki proje Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ikili ilişkilerin yanı sıra bölgesel refah ve istikrara da katkı sağlamaktadır. Azerbaycan doğalgazını ülkemize ve ülkemiz üzerinden Avrupa'ya taşıyacak olan Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı, yani kısa adıyla TANAP, bu projenin ve yirmi dokuz Ekim iki bin on üçte açılışını yaptığımız Marmaray ile birlikte Pekin'den Londra'ya kesintisiz ulaşım imkanı sağlayacak olan Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu hattının da bir an önce faaliyete geçmesi yönünde çalışmalarımız sürmektedir.
Güney Kafkasya'da barış, istikrar ve refah ortamının egemen kılınması Türkiye'nin dış politika öncelikleri arasında yer almaya devam etmektedir. Bu çerçevede Güney Kafkasya'daki gelişmeleri yakından izliyor, bölgede kapsamlı ve sürdürülebilir bir barışın tesisi çalışmalarına aktif katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Ziyaretim sırasında Sayın Aliyev'le yapacağım görüşmelerde Yukarı Karabağ ihtilafının Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü ve egemenliği temelinde çözüme kavuşturulmasını teminen sürdürülmekte olan çalışmalar hakkında da görüş alışverişinde bulunacağız. Türkiye'nin bu kapsamda yapabileceği katkıları değerlendireceğiz. Ziyaretimin ülkelerimiz ve halklarımız arasındaki dostluk, kardeşlik ilişkilerini daha da derinleştireceğine inanıyorum. Değerli basın mensupları, Azerbaycan'daki temaslarımın ardından Birleşik Krallığın ev sahipliğinde dört beş Eylül iki bin on dört tarihlerinde düzenlenecek olan NATO Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'ne katılmak üzere Cardiff'e geçeceğim. Galler Zirvesi ittifakın ve ülkemizin yakın çevresinde önemli gelişmelerin yaşandığı bir döneme denk gelmektedir. Bilhassa Suriye ve Irak'ta yaşanan gelişmeler, aynı şekilde Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler gerçekten çok geniş kapsamlı bir ateşin kendi kendine sönmeyeceğini ve bu ateşin daha geniş coğrafyalara sıçramaması için ortak bir akıl geliştirilmesi gerektiğini ortaya koymaktadır. Bu itibarla ittifakın Güneydoğu sınırını etkisi altına alan Suriye ve Irak kaynaklı tehdit gündemimizin üst sıralarında yer almaktadır. Diğer yandan Avrupa güvenliğini etkileyen Ukrayna'daki gelişmelerde doğal olarak ittifakı yakından ilgilendirmektedir. Avrupa'da soğuk savaşı hatırlatacak bir kutuplaşma veya yeni bir donmuş ihtilaf hiç kimsenin yararına olmayacaktır. Bu itibarla NATO krizin başlangıcından bu yana Ukrayna'da krizin yatışması ve istikrarın sağlanması için çaba göstermektedir. Bu husus hem müttefikler olarak kendi aramızda hem de Ukrayna Devlet Başkanı Poroshenko'nun da katılacağı NATO-Ukrayna Komisyonu toplantısında ele alacağımız konular arasında yer alacaktır. Mevcut güvenlik tehditlerine karşı ittifakın yürüttüğü hazırlıklar ile müttefikler arasındaki bağların karşılıklı dayanışma ve adil külfet paylaşımı temelinde pekiştirilmesi konuları ülke olarak önem verdiğimiz kolektif savunmanın günümüzün tehditleri karşısında geçerliliğinin teyidi bakımından büyük önem taşımaktadır.
Bu zirvenin bir başka özelliği ise o da Afganistan'da büyük fedakarlıkla on iki yıldır sürdürülen İSAF Harekatı'nın önümüzdeki Aralık ayında sona ermesinden önce bu harekata katkıda bulunan ülke liderlerini son defa buluşturacak olmasıdır. Türkiye, Afganistan'a ve İSAF Harekatı'na en fazla katkı veren ülkelerden birisi olarak Afganistan'ın barış ve istikrarı için bugüne kadar gösterdiği çabaları önümüzdeki dönemde de sürdürme kararlılığındadır. Afgan halkı ülkesinin geleceğini tayin etme hususunda kendine güven kazandıkça ve gerek duyduğu sürece Afganistan'a olan desteğimiz mümkün olan en kapsamlı şekilde gerek ikili ilişkilerimiz, gerek NATO liderliğindeki çabaları da içeren çok uluslu mekanizmalar yoluyla sürdürülecektir. Bu düşünceyle ülkemiz Afganistan'da güvenlik sorumluluğunu bu yılın sonundan itibaren üstlenecek olan Afgan Ulusal Güvenlik Kuvvetlerine eğitim ve danışmanlık desteği verecek kararlı destek misyonunun dört çerçeve ülkesinden biri olmuştur. Değerli basın mensupları, en son iki bin altı yılında Riga'da düzenlenen NATO zirvesine başbakan olarak katılmıştım. Bu zirve ise Cumhurbaşkanı olarak katılacağım ilk uluslararası zirve toplantısı olacak. Zirve vesilesiyle müttefik devlet ve hükümet başkanlarının yanı sıra ortaklarla yapılacak toplantılara davetli diğer liderlerle de bir araya gelme fırsatını bulacağım. Bu itibarla NATO Galler Zirvesi'ne iştirakimin ve bu kapsamda gerçekleştireceğim temasların NATO'ya verdiğimiz önemin teyidi ve dünya gündeminde bulunan konulara ilişkin tutum ve dış politikalardaki önceliklerimizin uluslararası kamuoyuna aktarılması bakımından yararlı olacağı kanaatindeyim. İlginize özellikle teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa sorularınızı alayım.
Kanal D Haber Seçil Özer. Efendim iki sorum olacak izninizle. Öncelikle dün İstanbul'dan gelen bir karar, Başsavcılık yirmi beş Aralık'la ilgili takipsizlik kararı verdi. Bugün muhalefetten gelen bazı tepkiler vardı bu kararla ilgili. Hem kararı hem tepkileri nasıl değerlendirirsiniz? İkinci sorum, köşk döneminize ilişkin merak edilen çok ayrıntı var. Şu an yeni bir salondayız, yeni uçağı kullanıyorsunuz. İkamet adresiniz neresi olacak efendim ve Başkanlık Sarayı olarak da adlandırılan yeni bina Başbakanlık tarafından mı, Cumhurbaşkanlığı tarafından mı kullanılacak? Teşekkür ederim.
Öncelikle yargı kararını verdi. Nedir? Takipsizlik kararı verdi. Takipsizlik kararının ne anlama geldiğini herhalde hukukla yakından uzaktan ilgisi olanlar varsa bunu bilirler. Dolayısıyla takipsizlik kararına bu konuda itirazı olanlar varsa o itirazı olanlar da itirazlarını yaparlar. Olay bu kadar basittir ve itirazda da kimlerin hakkı vardır, kimlerin hakkı yoktur. Bunlar da hukukta bellidir. Diğer konuya gelince şu anda oturduğum yer ikamet adresimdir. Henüz yeni ikamet adresim şöyle ifade edeceğim. Sayın Cumhurbaşkanımızın oturduğu yerden ayrılmasıyla orada bir süre daha oturmaya devam edeceğiz. Daha sonra da inşallah yeni yapılan e, binalara Cumhurbaşkanlığı olarak taşınmayı planlıyoruz. Ve şu andaki Cumhurbaşkanlığı binasına da aynı zamanda tabii ki konutlarına da Başbakanımızın aynı şekilde taşınmasını aramızda planlamış durumdayız.
Abdullah Adabaş, Beyaz T V. Efendim, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait bir F on altı uçağın Diyarbakır e, civarında düştüğü bilgisi var elimizde. Pilotların kurtulduğu yönünde de bilgiler var. Bizimle paylaşabileceğiniz detaylar var mı?
Az önce Genelkurmay Başkanımla görüştüm. Evet, bir F on altı uçağımız iniş esnasında maalesef e, piste yaklaştığında bir bayan yüzbaşı, aslında çift pilot değil, tek pilot ve herhalde sıkıntıyı anlamış olacak ki hemen kendisi atlıyor ve herhangi bir sıkıntı yok, kurtuluyor. Ama uçak tabii piste çakılmış oluyor. Diğer uçaklarda ise herhangi bir şey söz konusu değil ve biraz sonra teknik boyutunu değerlendirmelerini alacaklar. Değerlendirmeyi aldıktan sonra da Genelkurmay gerekli açıklamayı yapacak.
Efendim, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu savaş durumu dışında sizinle görüşmeyeceğini söyledi. Hem bu açıklamayı nasıl değerlendirirsiniz hem de dün Kıbrıs ziyaretinizde e, M H P'den temsilci gördük ama C H P'den de temsilci göremedik. Bu, bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Ziyaretlerinizde olmamalarını. Teşekkür.
Değerli arkadaşlar, ben hatırlarsanız partimizin kuruluş yıl dönümü resepsiyonunda bir açıklama yapmıştım. Ve bu açıklamada şunu söylemiştim. Ben bir davet ederim, iki davet ederim, üç davet ederim. Gelirler gelirler, gelmedikleri takdirde ondan sonra da bir daha davet etmem demiştim. Çünkü burası duygusallığı taşıyan bir yer değildir. Burası ülkenin zirve noktası Cumhurbaşkanlığı makamıdır. Bu makam daveti yapar. Davete icabet eden tekrar davet edilir. Ama eğer bu davete icabet edilmiyorsa illa tekrar davet etmek gibi de bir mecburiyeti yoktur. Ve biz ana muhalefet partisinin başındaki zatı zaten parlamentodaki yemin töreni dahil orada yapılan kitabın anayasa ve iç tüzüğü muhtevi o kitapçığın kalkıp meclis başkanımıza fırlatılması ve bunun yanında aynı şekilde ardından yapılan açıklamalar, hele hele kalkıp da genel başkanın şu ifadeyi kullanması, bu bir meşru müdafadır ifadesi çok manidardır. Neyin meşru müdafaa olduğu, neyin olmadığı ortada. Hele hele buradaki benzetmenin bir de bir insanın adam öldürmesi bazı zaman insanı katle götürür ama bazı zaman da meşru müdafaa olarak değerlendirilir benzetmesi bir defa teşbih hata kabul etmez. Neyi neyle benzetiyorlar bu ortada. Bu tabii bir zihniyet meselesidir. Milletin bunları en güzel şekilde değerlendirir, değerlendirecektir. Bundan dolayı da biz böyle bir ağız dalaşına Cumhuriyet Halk Partisi'nin başındaki zatla girecek durumda değilim. Ama grubu olan partilerin e, burada da yine bir kez, iki kez, üç kez davet ederiz. Gelenlerle biz bu yolculuklarımızı yaparız ama gelmeyenleri de ısrar etmek herhalde çok da doğru olmaz.
Mümkünse son arkadaşlar. Son soru.
Efendim, Murat Pazarbaşı, C N N Türk. E, dünkü Bakanlar Kurulu'nun ardından yapılan açıklamada çözüm süreciyle ilgili yeni bir yapıdan bahsedildi. Tek sorumlunun Başbakan Davutoğlu olacağı ve koordinasyonun da üç bakan arasında paylaştırıldığı, Başbakan Yardımcıları Bülent Arınç, Yalçın Akdoğan ve İçişleri Bakanı Efkan Öncelikle bu yapıyı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bundan sonra
Bülent Arınç, Yalçın Akdoğan ve İçişleri Bakanı Efekan Öncelikle bu yapıyı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bundan sonraki süreçte bunun faydası veya zararı neler olabilir, nasıl yansıyacaktır? Bir de H D P'li Pervin Buldan Grup Başkan Vekili e, görüşme istediklerini dile getirdiler sizinle bir an.
Henüz bizden böyle bir talep bana gelmiş değil. Oradan bilgim yok. Fakat parlamentoda grubu olan partilerin benden bu tür talepleri olması halinde tabii ki görüşürüm. Yani görüşme noktasında herhangi bir sıkıntım söz konusu değil. Diğer sorunuza gelince bu konuyla ilgili de hükümet görevli olan bakanlarımızın arasındaki değişiklikleri yapmış. Tabii takdirleri odur. Bize düşen sadece hayırlı olsun demektir. Ve ben isabetli olduğu kanaatindeyim. Bunları zaten Başbakanlığımız döneminde de birlikte olgunlaştırdık, oluşturduk. Ve bundan sonraki süreçte de bu tecrübeleri bu arkadaşlarımız inanıyorum ki birlikte dayanışma içerisinde geleceğe taşıyacaklardır. Çözüm sürecinin bizim için önemi ortadadır ve bunu başarıya taşımak başta şahsım olmak üzere hepimizin görevidir. Çok teşekkür ediyorum.